Sen kura.
Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar, yine bir Granny 2 videosuyla karşınızdayız. Geçenlerde başaramadık hatırlarsanız. Easy oynadık, bitiremedik ama şimdi başaracağız inşallah. Odayı ben kurayım değil mi kardeşim? Tamam, geliyorum.
Aslan.
Easy oynayacağız. Create room. Aslan, hepsi küçük. Haydi arkadaş açıl. Reklam. Uygunsuz reklamlar vermeyin çocuklara ya. Şey neydi? Ha, hepsi küçük aslan. As yo, A A yaptım pardon.
Aslan.
Aslan. Değil mi aslan?
Bas.
Aynen. Sen de yaz. Yazmışsın.
Karakterim. Karakter.
Katıl. Ben hemen şey yapayım, easy yapayım. Room settings normal değil, easy. Onayla başlat.
Ol tamam.
Tamam. İki kişiyiz değil mi? Evet arkadaşlar, geçen başaramadık. Şimdi tecrübelendik, başaracağız inşallah değil mi Hamza?
Ay bak oyunu biliyorsun, benim yanıma gelmeme gerek yok zaten.
Zaten artık öğrendim. Önceden bilmiyordum. O geçen başarısız videomuz var ya, onda bilmiyordum ben oyunları.
Onda zaten bir yerden çıkamadım.
He, ama şimdi bak tecrübelendim. Şimdi bak yükü ben taşıyayım inşallah.
Şimdi bakayım gene öleceksin.
Dur. Adettendir vadam ne diye yazmak lazım.
Yazma. Aha ne diyor.
Doğru da unuttum. Vadam ne artık yazdım. Dur, oyun başladı. Gönder.
Granny hemen oyundan çıkacak.
Nereden çıkacak?
Allah cezanı versin. Buradan öldürebiliyor muyum?
Yukarıdasın. Dur ben de geleceğim şimdi bir dakika.
Öldüm kesin.
Niye lan?
Aa, yatağın altına girdim, öldürmedi.
He, seni gördü değil mi?
Gözünün önünde yatağın altına girdim. Bu oyunda da bak buymuş.
Hı.
Bu oyunda da bak buymuş.
He, olabilir öyle şeyler Hamza. Hamza sen üst katında mı üst katındasın?
Ben fırın oradayım.
Fırın mı? Oranın mı?
Aa, buradayım.
Ha, beni gördü.
Tamam, ben de seni oraya geliyorum.
Oo, dibimdeymiş. He, dibimdeymiş abi. He.
Neredesin?
Ha, ben de senin yanına geldim sanırım. Bum. Geldim yanındayım ben de.
Arkandasın.
He.
Nerede?
Granny en son geldi geldi beni kovalıyordu. Kapının girişinde olması lazım değil mi?
Yok. Şey gözüküyor mu?
Demek aynı yerde değiliz bak. Demek ki aynı yerde değiliz.
Evet.
Çıkın. Gel.
Farklıyız biz.
Biz niye etrafı aramıyoruz?
Dur Granny burada.
Aha şey wrench buldum. Ne işe yarıyor?
Al.
Ne işe yarıyor onu söyle.
Aşağıya bahçede.
Bahçe.
Geldim yanındasın.
Neredesin?
Ha, buradayım. Bak arkaya bak, arkaya bak.
Ora ne? Arkanda mısın? Ha gel gel. Granny sıkıştırmasın bizi. Ora açılmıyor.
Açtım.
Nasıl açtın?
Ya oradaki şeyi kolu atacaksın öyle.
He. Ha geliyor şimdi.
Doğru bir işe yarıyor bilmiyorum.
Doğruluk o şey ya. Neydi o? Grandpa'lı şey mi?
Allah, Grandpa burada.
He. La bu ne işe yarıyor? Şimdi tekneye mi gideceğiz? He kardeş?
Dur dur, Grandpa öyle.
Gelsin de tekneye mi gideceğiz? Beni bırakıp gidiyorsun. Tekneye mi gidiyorsun?
Dur dur, Grandpa burada.
Evet. Tekneye mi?
Arkasından kaçtı.
Ya olur öyle de tekneye mi gideceğiz?
Kör adam.
Hamza tekneye mi gidiyoruz?
Gel buraya.
Niye?
Bak buraya.
Wrench'le mi orada iş yapacağız? Aa beni gördü. Geliyor beni gördü.
Sen biraz şeyin arkasına geç.
Aha nerede Wrench?
Aa bak.
Nereye atayım? Wrench'le nereye atayım?
Buraya.
Oraya mı? Tamam tamam. Bir de teknede iş var değil mi?
Yok hayır.
Hayır. Tamam. Nereye?
Sen kestim.
Hangisi?
Çocuğa gidersin.
Yani artık bizi yakalayamayacak.
Hayır.
Nasıl bir şey?
Yok hayır. Bak geliyor.
Ha, geliyor geliyor. Beni gördü. Beni gördü.
Ya git git git.
Geliyor mu? Ha, yok yok. Aa Granny gelmiyor. Bende gözükmedi. Ha. Bak şu an oyun bug'da. Şu an oyun bug'da. Bak. Şu an bug'da. Şu an bug'da değil. Bak nasıl öldü? Ben de öleyim mi istiyorsun?
Kendisi şeyde öldü.
Bir wrench iş kaldı mı onu söylesen. Kalmadı değil mi? Bak ayak sesi yapıyorum hemen geliyor.
Öldü.
Öleyim değil mi? Şimdi ölüyorum ben de. Vur la hadi. Vur vur. Bak vurmuyor bak oyun bak. Vurmuyor Hamza beni vurmuyor ha. Bak. Ha vuruyor tamam.
Ben orada burada.
<laughs> Bazen bug'a gidiyor. <laughs> Ya GM1'deki gibi gıcık.
Reklam çıksa geçer.
Çıkmaz herhalde.
Şurada saklanayım, Granny burada geçecek.
Aha ne di?
Ne oldu?
Oyun hızlı açılıyor ya burada Hamza. Şimdi nereye lootlayacağız? Biz niye hiç loot yapmıyoruz? Bot gibi oynuyoruz. Yine başarısız olacağız ha.
He ha. He ha. Bu kesin orada. Ses yapsana Granny oraya gelsin.
Buraya. Ne için? Yaptım da.
Kesin Tugul'u alabilir. Granny şu an kayıp gözüküyor.
Bir şey olmaz. Yukarıda sanırım. Değil mi?
Ha, arkamdan gelme.
Ah. Hı? Ödüm koptu lan. Biz niye hiç loot yapmıyoruz mu?
Elimde bot kim ne?
Ölüyordum lan. Yo yo şey Granny.
Ne güzel gülüyor.
Evet. Grandpa buradaymış bir de. Grandpa yukarıda spawn olmuyor ama diye biliyorum.
Ya spam oluyor.
O ne?
Helikopter şey. Onu al. Zaten eline gelme.
Oradan kaçmayacağız ya. Yok manuelden kaçmayacağız. Niye?
O eline gelmiyor zaten.
Loot yapsana. Aa, şurayı nasıl açacağız o gizli bölmeyi? Aa burada burayı lootla gel. Lootladın mı? Granny gelecek ama buraya. Öyle bir şey de var.
Evet.
Ya Granny geliyor. Vıt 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 ölüyordum abi.
Ben de. Şimdi oradan ölsem
Öyle olabiliyor ya, sıkışabiliyorsun yani.
oradan.
He, bir oradan bir buradan geldi mi ölüyorsun.
Ne?
Öyle.
Ha, evet.
De git tamam. Ben şimdi nereye lootlayacağım? O yukarıda mutfak var ya, orayı lootlayalım.
Çocuğu çekmemiz lazım.
Bak sen oyunu biliyorsun, bir yerde lootlamıyor. Durluk ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ya ben koyamıyorum.
Neyi nereye koyamıyor?
Hayır.
Grandpa aşağıda ha muhtemelen. Gel la gel. Uğraş. Ben yukarı gidiyorum. Öldüm. Ölmedim.
Öldüm. Ölmemiş. Allah Ekber, tam önümde çıktı.
Granny görmez inşallah. Nere ora?
Bura bura. Allahu Ekber Allah.
Ora nere? Bir söylesen. Aa gir. Sese gelmiyorlar herhalde.
Ah kaçtım.
Gelen var mı karışan? Karışan var mı?
Var. Var.
Kim?
Granny.
Hemen döveceğim onu. Müzik sesine gelirler mi?
Ya keşke Levi'yi bulabilsek. Ah.
Müziğe geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Valla.
Sana Grand geliyor.
Hey ayak sesi var.
Savaş biz şimdi oynayacağız.
Aha helikopter şey weapon key, weapon key. Grandpa dans ediyor mu?
Evet, çok rahatsız.
Bakayım. Bu müziği ben açtım.
Eko var. Eko Allahu Ekber.
Yo etmiyor.
Granny çok
Görüntü oldu. Error verdi. Ne oldu? Niye öyle oldu? Videoyu durduralım.
Yazdı.
Error.
He?
Gülüm güle güle. Yok yollamayacağım zaten. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce sıkıntı çıktı Granny 2'de. Ne oldu bilmiyorum ama internet de var. Niye error yazdı bilmiyorum.
Ne onu durdurup o videoya geri mi gel?
Şey dedim başka oyuna geçelim. Steel Flash 2. Ya insanlar sevsin. Evet arkadaşlar Steel Flash 2 videosuyla devam edeceğiz inşallah. <laughs> Aksilik çıktı, yapacak bir şey yok. Oyuna devam et desene. Heh.
Ya internet benim internet.
Oyuna devam et. Dın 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 dın. İnternete gitme. Daha niye error verdi şimdi? Kardeş şey kardeş değil bu. Bu gavurlar bizim kardeşimiz değil. Niye error verdi bilmiyorum. Zahir. Nasılsın kardeş? Yok. Şurada var mı? Burada var. Esirleri serbest bırakacağım ya da alacağım.
Ya o internetin
Market kuşatma silahları. Çatlamış, çatlamış, çatlamış. Hepiniz çatlamışsınız. O yüzden çatlamış almıyoruz kardeş. O Fransızlar geliyor. Şu kim? Hangi? Kimse değilmiş ha. Fransızlar dolduruyor boşluğu. İngiltere barışı kabul ediyor mu? Etmiyor, tamam. Bir yerimiz yani bir kalemizi kuşatırsa biz kendimizi savunuruz. Bize hayat güzel yani. Öyle değil mi? Hayat bize güzel yani. Eyüpler de geldi oraya. Siz Orta Hisar'ı savunun. Yine görevlilerini iade ederler. Siz Kudüs'ü savunmaya devam edin. Tamam mı?
Ben içeri gidiyorum.
Arkadaşlar böylece ordu sayılarımız çok daha hızlı artacak. İnşallah yani inşallah tahmin ettiğim gibidir. Görüşürüz amca, Allah'a emanet. Nişapur. Castel Saint Elmo.
Gitmeme kararı aldım.
Efendim?
Gitmeme kararı.
Doğru bir karar almışsın.
Ne alaka?
Ya 250 tane Rus askerimiz var ya.
Benim.
Hı hı. Ne şey ya?
Niye sen Rusya mı?
Ya yo yo değiliz de yani kendi devletimizi kurduk. O aldığımız iki tane kale aldık. O kalenin lordları şey olduğu için, Rus olduğu için öyle. 1159 bin tane şey kapı çaldı da iç yapılmaması lazım.
Ama sen
Ben hemencik açayım. Evet. Çok güzel açtık. Devam ediyoruz. Kusta da biz varız zaten ama orayı şimdilik salmayalım. Şu Eyyubiler nereye gidiyor? Benim bir kalemi kuşatmaya gidiyorlar ha. Benim kaleme gidiyorlar. Nereye kuşatacaksınız? Bu kadar asker nereden buldunuz ya? Valla bir yere gidiyorlar da benim orada hangi kalem var? Gidiyorlar. Valla Yanbu'yu falan şuraları falan kuşatabilirler. Şu İran taraflarını kuşatabilirler. Ben bir teyakkuzda olayım. Kim nereye kuşattı? Hı. Bir yeri kuşatmaya gittiler ama hayırlısı artık. Ruslarla Japonlar savaşta bu arada. Değil mi? Japonya'yla aynen savaştasınız. Fransızlar doluştu herhalde oraya. Değil mi? 106 kişi. Lig. Doluşmuşlar ya. Biz de gidelim buradan bir kale kuşatalım. Zor değil. Buraya mı kuşatalım? Öyle yapalım. 111 kişi. Kaç kişiyiz? 491. 500 kişiyiz neredeyse. Aynen öyle arkadaş. Kaç tane kuşatma silahımız var? 3 tane. O da güzel. Kimler yükselti almış merak ediyorum. Şöyle bakayım hemen. Sizler. Bir tane ondan. Şimdi bir halimize bakalım neler yaptık. Buralarda fetihler yapmaya yapıyoruz ve devam ediyoruz. Otoritemiz şurada çok güçlü bu topraklarda. Şu Sivas bizim içimizde bir şey kalmış. Fesat yuvası gibi bir şey kalmış. Yani tabii İslam diyarı ama yani yanlış anlaşılmasın. Fransızlar çöktüğü için öyle. Şöyle dünyanın farklı coğrafyalarından farklı farklı topraklarımız var arkadaşlar. Öyle geniş bir ülkeyiz. Devletin adını da artık Alem İslam İmparatorluğu olarak değiştireceğim inşallah. Artık büyüdük, imparatorluk olduk. İsmimiz şöyle yayılsın yani. Yani ismimiz şuradan şuraya bir yayılsın artık yani.
Evet. Tamam, Kara Şogunluğu en güçlü devlet gibi duruyor ama pek de sanmıyorum. Bizans ya da Fransa da olabilir. Onlar da çok güçlü. Hadi kale kuşatalım. Gel. Bir de az daha bekleyelim. 10 saniye sayıp kuşatacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 kuşat. Şurada da bir kale var. Asvan. Tamam, orayı da alırız. Tamam. Dolu kale. Mısır. Mısır dolu kale. Şu alt tarafta da kaleler var. Şurada Kahire var. Kahire'yi biz alalım Fransızlardan önce inşallah. Şimdi kuşatalım. Kim ne diyorsa desin kuşat. Tam İngiltere kabul ediyor mu? Yok. Evliler eder tabii ama ben para ödemem kimse. Karşılıksız kabul edecekler. Evliler bir yere gitti ama nereye gitti işte? Bir yeri kuşatmaya gittiler. Belki Rusya'dan kale almaya gitmişlerdir. Allah bilir. Şimdi tüm güçleriyle geri dönerlerse biraz zorluk çekeriz. Şu emirleri tekrarlayalım. Arkadaşlar sorarsanız niye emirleri ikide bir tekrarlıyorsun diye. Bir süre sonra emirleri tekrarlamazsak ordular dağılıyor. Kendi kafalarına göre hareket ediyorlar. Dağılıyorlar yani. Söz dinlemiyorlar. Tekrar şey yapmak gerekiyor. Nizama sokmak gerekiyor. O yüzden böyle emirleri ara sıra tekrarlayın. Dağılmasınlar yani arkadaşlar. Tamam mı? Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Biz... Bu hangi orduydu ya? Bu Nişapur değildi. Değil mi? Karaşehir, Nişapur, Elmo, Türk. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Saldıralım. 111 kişi tam. Rahat alırız. Eğitimli, deneyimli, elit tam. Gel. Doğru diyor spiker ama. O PES mi ne o? FIFA. FIFA'da he, PES. FIFA'da hakem yok. Sadece okçularla kale fethedeceğiz arkadaşlar. Sadece okçular. Dalın arkadaşlar. Bir de mancınıklar da dalın arkadaşlar. Okçular ve mancınık. Sadece bu okçularla kale fethedeceğiz inşallah. Devam edelim. Koşun arkadaşlar. Mısır'ın güneyinde, çölünde kale fethediyoruz. Şöyle daha da açılacağız. Başka başka coğrafyalara, diyarlara gideceğiz inşallah. Bas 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 bas. Sonuz bas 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 bas. Tamam.
Gönderelim şöyle okları. Bir elit askeri ateş ediyor zaten. Vurun arkadaşlar. Ben de arkadaşlarla beraber gideyim. Anca beraber kanca beraber. Onlara ok atılacaksa bana da atılsın. Araya gireyim, bana atılsın. Doğru değil mi arkadaşlar? Öyle mi? Bu kaleyi fethettikten sonra videoyu kapatırız. 15 dakika. Tamam. Taraftarlar istediği oy arttı. Evet. Atın okları arkadaşlar, gönderin. Bu kaleyi sadece sizle fethedeceğiz, tamam mı? Biraz zor olacak gibi ama.
Böyle.
Mancınıklar direkt kapıya yönelsin arkadaşlar. Ha, ok atıyor. Nerede? Ha, orada yok. Şuradan ok var mı? Yok. Kalenin canı bitti. Atın arkadaşlar. Tamam, kırıl. Dalın. Dalın muzaffer okçularımız. Başladı bizimkiler. Buyurun arkadaşlar, içeri gelin. Buyurun. Nereye atıyorsun? Tamam, ben de atacağım. Arkadaşlar saçalım. Buradaki herkesi biz çarpacağız arkadaşlar. Okçularla iyi olur yani. Vurun. Kırın, biraz da dökün. Yapın bir şeyler, bitirin bunu. Moğol okçuları da var burada. Mancınıklarımız da ateş ediyor. Bu kaleyi fethedelim, çıkalım yani. Nereye atıyorsun sen oku? Of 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 of. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Ha, karşımıza mı? Tamam. Ben uyanana kadar. Sanki komutanım ben.
Onlar spawn oluyor, biz vuruyoruz. Ne güzel dünya. Ben de dayak yiyorum biraz. Burası okulan atılan okun karşısına ben geçerim. Dert etmeyin. Bunların da çoğu okçu ha karşı tarafın. Çoğu okçu herhalde. Aynen öyle. Sağ tarafa bakıyorum hep okçu. Hayır yeme yeme yeme. Vurma bana tamam. Ben sana vurmuyorum. Ben sana vuruyor mu? Hep okçu ölen ya. Hep okçu ölüyor karşıdan ha. Bu kim? Elit okçu mu? Yok. Elit bir asker ama. Ne? Elit ne? Elit. Bunlar bana bir dönse. Aha. Kaç abi kaç kaç kaç. Tamam. Tamam vur kaç taktiği. Bam. Bir tane daha. Bam. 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 Düşürdüler onu. Vurun kırın dökün arkadaşlar. Bizim okçular tarafı nerede? Bunlar kime ok atıyor yani? Ha buraya mı? O onu atıyor, onu atıyor. Ben de destek çıkayım. Oo geldiler ha. Mızrakçısı var şurada. Sadece okla bitireceğiz. Ya okçumuzu düşürecek. O düşene ben düşeyim. Bana vur lan. Düşürdüler tamam. Hiçbirimizin burnu dahi kanamadan o mızrakçıyı vurduk. Çok güzel. Sadece okla kale fethettik ama sadece oklarla. Ya. Victory değil mi? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Niye kapattı videoyu?
Daha yeterli ya, çok çektik. Hadi görüşürüz.